Kahramanmaraş'ta halkalandıktan sonra doğaya bırakılan 200 kınalı keklik, keneyle mücadeledeki rolünün belirlenmesi amacıyla 2 yıl takip edilecek. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi ve Iğdır Üniversitesi'nde görevli 5 akademisyen, kınalı keklik popülasyonlarının halkalama yöntemiyle izlenmesi ve korunması projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü Kapıçam Kınalı Keklik Üretim Merkezi'nde üretilen 200 kınalı keklik, ayaklarına üzerinde seri numarası bulunan halkalar takılarak Afşin ilçesi kırsalında doğaya bırakıldı. Uzmanlar kınalı keklikleri keneyle mücadeledeki etkilerini belirlemek amacıyla drone, fotokapan ve dürbünlerle takip etmeye başladı.
Çıkaran anne sayısı.
Onu gelip sahada tek tek burada bölgesel olarak çatı diyorlar.
Evet.
Avcılarımızdan da destek alarak.
ERÜ Veteriner Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Çağrı Çağlar Sinmez, 2 yılda 10.000 kekliğin doğaya bırakılmasının hedeflendiğini söyledi.
Ülkemize görülen zoonotik hastalıklardan bir tanesi de Kırım Kongo kanamalı ateşi. Tabii bu keneyle mücadelede birçok yöntem var. Bunlardan bir tanesi de doğal seleksiyon ve doğal yaşamdaki canlı hayvanların keneyle olan mücadelesi. Keklikler bu doğal yaşamda kenelerle mücadelede hem konakçı yani vektör hem de keneleri normal beslenme alışkanlıkları içerisinde böceklerle beraber ve tohumlarla beslenen bir canlı. Bize bu proje çerçevesinde keneyle mücadele noktasında kekliklerin önemi nedir? Bunların mücadele noktasındaki, gerçekten mücadele noktasındaki mahiyeti nedir? Bunu test edeceğiz, bunu gözlemleyeceğiz. Ve her zaman teorimiz şu, yani doğada ne kadar canlı memeli hayvan olursa, keklikler gibi canlı hayvan olursa insanlara bu kenelerin tutma olasılığı azalır. Biz de bu çalışmayla aslında kene gerçekten, keklikler keneleri gerçekten yer mi yemez mi, yeme oranları nelerdir? Bunları da tespit etmiş olacağız.
Iğdır Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni Bölümü Başkanı Doçenti Doktor Ali İhsan Atalay da ilk etapta 200 kekliğin Afşin ilçesi kırsalında doğaya bırakıldığını kaydetti.
Kahramanmaraş ilinin kuzey ilçeleri dediğimiz Göksun, Afşin ve Elbistan yöresinde 2 yılda toplam 10.000 hayvan üzerinden çalışma planladık. Bunun 5.000'ini bu yıl doğaya salacağız. 5.000'ini 2026 yılında inşallah doğaya salacağız. Avcılarımızla ve köy halkımızla, bölgedeki köy halkımızla yapmış olacağımız mülakatlarda ve sözlü görüşmelerde bu bizim doğaya bırakmış olduğumuz kekliklerin ne kadarının Bölgede olduğunu, ne kadarıyla karşılaştıklarını sözlü görüşmeler sonucunda tespit edeceğiz ve bunu biz aynı zamanda dediğimiz gibi teknolojik kısımda da elde ettiğimiz verilerle çakıştırarak bölgeye ne türlü bir adaptasyon sağladığını tespit etmiş olacağız 2 yılın sonunda.
KSÜ Göksun Meslek Yüksekokulu Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümü Başkanı Profesör Doktor Çağrı Özgür Özkansa projenin amacını kekliklerin takibi, doğaya adaptasyonu, popülasyonun sürekliliği ve keklik kene yer mi yemez mi gibi sorulara bilimsel yanıt aramak olarak özetledi.
Asıl amacımız burada kekliklerin takibi, doğaya adaptasyonu, popülasyonun devamlı ve son günlerde gündeme gelen kene yer mi yemez mi, kene ile ilgili halkın mücadelesi nedir vesaire, bu konularda çalışma yapacağız.